Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Sen gene başka yerde yap. Ne dedim? Rowan Joker. Arkadaşlar bakın, ilk önce tasarladığım şeyi deniyoruz. Tam bir türlü olmadı. Arkadaşlar bu böyle yeraltı geçişi yapacağım arkadaşlar, durun. Yeraltı geçişi arkadaşlar bu. Arkadaşlar yeraltı geçişi için sessiz oluyorum. Alıyorum. Ben burada nasıl geçeyim? Ben burada nasıl geçeyim? Onu çalmıyorum. Al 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 o kadar. Sonra bir dakika yakamaz kaldı. Deneriz arkadaşlar. Deneyeceğiz. Arkadaşlar ya bunu nasıl yapalım? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl yaparım, yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Gene değiştirmek zorunda kalacağım. Onu da ben bu ayı nasıl yapacağım arkadaşlar? Ben seviyorum. Arkadaşlar ben bu yer artık ne şöyle yapayım. Evet yani. Ben planladığım gibi olmasa da işimizi görür arkadaşlar bu. Ama hocam gönderdi bari arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeah.
Arkadaşlar böyle yapacağız mesela. Yeraltı geçidi planladığım gibi olmasa da bile. İlk kupacılara dönmesi. Ya ben bu an niye meşale koymuyorum ki mesela? O anlık olmaya başladı. Arkadaşlar bu millet çok da karanlık olmaya başladı ya. Arkadaşlar. Aa, şuna suyla doldu. Ben buraya anlaşıldı havuz yapacağım. Anlaşıldı arkadaşlar. Ben buraya çıkan havuz oranı falan yapalım. He. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne ya? Çünkü içeriye giremiyoruz. Arkadaşlar neyse. Ben de şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi sizlerle köye gidiyoruz. Bok gibi bir köy. TNT patlatacağız. Eğer içeride hiç kimse yoksa arkadaşlar yoklarsa ben köyü patlatacağım. Oğlum ben kendime sitedeydi. Ne yaptım ekledim ne ettim arkadaşlar. Bilmeden kendime bir değneğe soktum. Bok gibi bir değneğe. Arkadaşlar bir değneğe gibi bok oldum. Şu. Arkadaşlar ben böyle yapacağım. Oraya alacağım sandım aldım. Onu ben Arkadaşlar kimseye yakamadı.
Gelir, sadece 15 dakikalık bir işi varmış. Alacak.
Kimseye yakamadı ya. Oğlum bir daha bu köye gelemezsin sen. Madem şey yaptınız. Madem gelmiyorlar arkadaşlar. Bir daha köye gelemezler. Bir daha bu köye gelemezler. Bir daha bu köye gelemezler. Hey. Öldüreceğim onları. Onların köyünü. Çünkü arkadaşlar kaç yıldır video çekmeden önce bakıyordum. Bu oyunu oynayarak yok bulamadım. Patlatıyorum o yüzden evlerini. Arkadaşlar gece doldu. Bunun ortasına yatıyorum. Yatak. Oğlum mankasını yazık ya. Of şöyle ananı satayım. Şimdi şurada uyuyayım. Nasıl arkadaşlar hiç köyü tam patlatmadığım için evlerinde uyuyacağım. Ben niye köy patlatıyorum ki? Benim oğlum köy. Oğlum buraya ev çok. Evde kaldım. Arkadaşlar. Oğlum bu götü belirmiş köylüler nerede? Yok. Kaç yıldır bakıyorum yoklar. Götleri belirmiş size. Benim evim şu kule arkadaşlar. Ya ben bu kuleyi nasıl bulacağım? Dur. Arkadaşlar burada altın yokmuş. Olduğunu söylüyorlar ama yok. Yatak yerim. Aa, zaten yatak var. Alt kata iniyorum. Ne yapsam? Masa falan yaptım arkadaşlar. Masa.
Masa. Masa. Masa. Neyse masa yerine ben de iksir çay. Ulan bu sandığımı bana öyle geliyor. Ne kadar şey o kadar deniyor. Anne! Telefona. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Efendim oğlum.